Gerekli malzemeler: 3 ad levrek, 1 ad patates, 1 baş soğan, 2 domates, 2 ila 3 ad limon, 1 baş sarımsak, zeytinyağı, salça, 6 ila 7 ad defne yaprağı, tuz, karabiber. Pişirme kağıdını yağladıktan sonra kestiğimiz patatesleri pişirme kağıdının üzerine yerleştiriyoruz. Bir kaseye sıvı yağ döküp tuz, karabiber ve salça koyup karıştırıyoruz. Önceden yıkayıp temizlediğimiz balıklarımızı fırın tepsisine alıyoruz ve hazırladığımızı sosu üzerine ve içine sürüyoruz. Balıkların içerisine ve çevresine sarımsak, soğan, defne yaprağı, domates ve limonları yerleştiriyoruz. Ben sosun içerisine salça koymayı unuttuğum için sonradan sürüyorum. Dur bir bakayım, selfie olsun. 10 dakika önceden 220 derecede açtığımız fırına balıklarımızı koyuyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Ortalama 1 saat sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun.